Osmaniye'de 45 yaşına giren papağan caddenin sembolü oldu. Doktor Sadık Ahmet Alkan Caddesi'nde 35 yıldır pet shop işletmeciliği yapan Ali İhsan Özsipahi, 1986 yılında bir arkadaşından o zaman 10 yaşında olan kakadu cinsi papağanı alarak beslemeye başladı. Cadde üzerinde pet shop dükkanı olan Ali İhsan Özsipahi'nin satmaya kıyamadığı papağan zamanla iş yerinin maskotu haline geldi.
Adın ne? Adın ne? Adın ne?
Yakup. Yakup.
35 yıldır aynı caddede iş yerinin önündeki kafeste bulunan ve bu yıl 45 yaşına giren papağan çarşı esnafının da yoğun ilgisini görüyor. Bir adres tarif ederken bile vatandaşların Papağanlı Cadde dediğini belirten Ali İhsan Özsipahi, 1986 yılında İskenderun'dan aldım. O zaman 10 yaşındaydı, şu anda 45 yaşında dedi.
Papağanımızın adı Yakup. 1986'da aldığımızda 10 yaşındaydı. Bugün 45 yaşında. Buranın, bu sokağın bir sembolü oldu. Çok yerde, çok yerde mesela Yakup diyorlar, orada Yakup'un olduğu caddede diyorlar. Yani belli bir nokta oldu burası, <laughs> Yakup'un orası. Yakup 6-7 kelime söylüyor. Nasılsın der, adın nedir, anne der, Yakup der, merhaba der, Kelebek Ali der, yani bay bay der.
Ondan sonra benim evim şuradaydı. Her gün görürdüm. 10 senedir buradayım.
Buraya Yakup'un sokağı diyorlar.
Öyle mi? <laughs> Bilmiyorum vallahi.
Adın ne? Adın ne?
Yakup. Yakup.